Bir fırtına kopuyor bugün yüreğimin derinliklerinde. Bir başka özlüyorum bugün seni. Uyku yok bana yine bu gece belli. Uyumalıyım belki de ve sen rüyalarıma gelmelisin gizlice. Kokunu hissetmeliyim içimin en derinliklerinde. Bir başka sevmeliyim yanımdayken seni. Niye böyleyim ki ben, niye çaresizim sen yokken? Niye yalnızım ellerim ellerinde değilken? Çok bir şey değil hayattan istediğim. Sadece yanımda sen, yüreğimde sevgin. Ellerinde ellerim olsun yeter. Dedim ya, bugün başka sevgili, nedensiz bir şekilde haddinden fazla özlüyorum seni.